Selam ortamda ben nasılsın, iyisin umarım, ben soracak olursanız ben de iyiyim. Ve şu görmüş olduğunuz abone olan kullanıcıların yüzdesinin tablosuna ait olduğu kanalın sahibi olan kişiyim.
Oh shit. Here we go again.
O değil de ben bu yüzdeyi insan sayısına vurduğumda 50.000 kişi mi ediyor tamamı? Yani %5,3'lük kısmı 511 kişi ise 94,8'lik kısmı 49.000 kişi mi ediyor? Ve 5,3'ü aboneyken 94,8'i nasıl değil lan, bu nasıl matematik? Neyse ortak, beynimiz yandığına göre videoya geçelim. Left 4 Dead. Zombilere karşı hayatta kalma modlu FPS temasına sahip 4 kişilik bir ekibiniz ve bu ekibi ister bot ister insan yapabildiğiniz bir oyuna ne derdiniz? Bence bir deneyim derdiniz neymiş diye, değil mi? Hıh, işte sırf sen onu dersin diye ben bunu listeye ekledim, artık gerisini sen biliyorsun yani nasıl indirmen gerekeceğini ve devamını. O yüzden geç. Half-Life 2. Tamam lan tamam, düzgün okuduk işte, ne amma makara yaptınız üstümden. Aman emenizden iyidir. Bir dakika, konudan çıktık. Ortak, Half-Life oyunu bir hikaye odaklı canavar zombi karışımı offline tek kişilik hikayeyi bu şekilde bitirdikten sonra açık dünyası olmayan bir oyun. Deneyin, güzeldir Half-Life serisi. Koyduklarımı nasıl okuyorum kudurun. <laughs> Neyse hadi geç. Portal. Bu oyunumuz ışınlanma tabirinin bizzat gerçek olması ve bunu bize yanında fantezili bir hikayeyle aktarıp deneyim etmemizi sağlıyor. Kısaca iyi bir hikayeye, güzel bir bölüm dizaynına, eğlenceli bir oynayışa sahip. İyi gibi değil mi? O zaman neden bir şans vermeyi denemiyorsun? Neyse geç. Cuphead. Herkese çok sevilen o çizgi film replikleri olsun veya çok sevilen o grafikler olsun, böyle insana çok hoş bir hava verir ya hani. Bir dakika, ne yani? Sen küçükken hiç Bugs Bunny,
Ne haber canım?
Taş Devri,
Tanımalıyız demiştim, beslemeliyiz değil.
Samurai Jack, Hayali Dostlar Mekanı
Affedersin, affedersin, affedersin.
İzlemedin mi şimdi? İzlemişsindir illa. Neyse, kısaca o günler neredeyse herkes tarafından sevilir sayılır. Yapımcılar da bunu bildiklerinden olması gerek sanırım, böyle uzun saatlere yayılmış ekran kartsız bile 30 FPS çalışabilecek bir nacizane türünün sayılı oyunlarından yapmış ve hatırı sayılır yüksek bir başarı yakalamış. Sen de bir yükle ve dene, pişman olmazsın zaten, en kötü geçmişe gidersin, kısa süreliğine maziyi yaşarsın. Geç. GTA Vice City Stories. İlk liste videomda Vice City göstermiştim. Bunda da Vice City Stories adlı bir oyunu gösteriyorum. Sanmayın Vice City mod falan mı? Hayır değil. Oyunumuz GTA Vice City zaman diliminden öncesini anlatıyor. Ama GTA San Andreas'tan sonra çıktığı için grafikleri GTA San Andreas'ı anımsatıyor. Yani kısaca Tommy Vercetti reisimizle GTA serisinin en baba karakteriyle Vice City sokaklarına doymadıysanız git bir daha oyna. Çünkü kimse Tommy Reis olamaz. Nada.
İcabında o biçim, o kadar.
Neyse, eğer yenilenmiş Vice City oynamak istiyorsan istersen yükle. O yüzden ekledim listeye. Geç.
Mount and Blade Warband. Şimdi bu aralar çıktığından bu yana oynanan en efsane oyun hepimiz bildiği üzere Mount and Blade Bannerlord. Fakat oyun her PC'de kaldıramaz. Bu yüzden imdadınıza.
İşte Mr. Fazıl.
Neyse, bu oyundan bahsetmek gerekirse kale savaşları, kale kuşatmaları, taktik kasmanın dibine vurduğunuz, yanınızda askerlerle silah arkadaşlara dolaşacağınız, bayağı zaman gömüp eğleneceğiniz bir oyun olacak. Ve bu arada silah arkadaşı demişken tıpkı bizim ortak durumu gibi. Farkındaysan nasılsa ben video çekiyorum, siz beğenip abone olup yorum yapıp bana destek oluyorsanız onlar da liderleri, yani sizin arkanızdan, lider siz olacaksınız ya oyundan, arkanızda durarak kale falan kuşatmanızda size destek veriyor. Kısacası birlikten kuvvet doğar. Sakla zamanı gelir zamanı, bana destek olsan olursun ortakların kralı. Geç. Batman Arkham Asylum. Bildiğiniz üzere hiçbir süper gücü olmayıp da sırf para sayesinde kendisine çeşitli alet edevat takarak kendini süper kahraman yapmış güzelim Batman karakteri ne kontrol ediyoruz. Neyse, bizi ilgilendiren tabii ki oyun tarafı. Bu seferki oyun Arkham Knight kadar olmasa da gene de ederi var. En azından hissiyat falan iyi ve bu oyunda 20-30 FPS almak için en düşüğün düşüğü grafiklere geçmenize gerek yok. Orta grafiklerde 20-30 FPS'de alırsınız. Bir yükleyin bence çünkü saracak bir oyun gibime geliyor. Neyse, geç. The Darkness 2. Hani böyle oyunlarda nedense hep bir kötü taraf canavar, iyi taraf insanlar oluyor ya. Lan artık yeter diyorsunuz. Noktayı koyuyorsunuz. Ha tamam işte ortak. Ortak gel sana bu oyunu vereyim. Oyun nasıl mı söyleyeyim hemen. Oyunda biz bir canavarız. Silah falan kullanabiliyoruz ama insan görünümlüyüz. Bu yüzden bir çeşit karanlık süper güçte sayılır. Ama kullanınca canavara benzediğimizden ben canavar diyeceğim. Bir hikaye oyunu, dahası FPS oyunu, dahası yükleme ekranları az, dahası çöp bilgisayar istiyor, dahası yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kısaca böyle bir oyun, bir deneyim bakalım. Geç. Life is Strange. Oyunumuz öncelikle ana karakteri kız ve seçim temalı bir oyun. Oyunda zaman dilimimiz karakterimizin ergenlik zamanında geçiyor. Açıkçası bana hitap eden bir oyun türü değil. Yani seçim teması pek benlik değil. Senlikse bir dene. Hem çöp bilgisayar hem de sevdiğim bir tür deneyimi iyi olabilir. Yani bir şey kaybetmezsin. Geç. NFS Underground 2 ve yine kapanışımızı bir yarış oyunu bir NFS oyunuyla yapıyoruz. Çünkü neden olmasın.
Adam haklı dedim.
Oyundan bahsetmeye gerek yok. İlla bir şeyler diyeceksem oyun aşırı ışık ve yansıtma temalı sokak yarışlarının olduğu hikayeye sahip. Arabaların hiçbir şekilde çizik almamasına, resmen GTA'sına durmadan Hesoyam yazar gibi sıfır kalmasıyla gerçek etkenlere uzak bir yarış oyunu. Yani bir oyun işte, geç. Oo, affedersin, bitmiş. Ve videomuzun sonuna geldik. Ne oluyor la? Tamam tamam, üzülme, tamam bir şey olmaz. Ne yapacaksın işte, bir biter diğeri başlar, üzülme la, hayat bu. Ama eğer bir like, bir yorum ve abone olmayı çok görmeyip benim emeğimin karşılığını vermek istersen iyi olur. Of. Tamam, benim ortaklarım böyle like atmazdı. O zaman hazır mısınız? Kürekle şu like butonuna geçirin bir tane bakayım.
Bir.
Oo.
Neyse, umarım beğenmişsindir ve işine yaramıştır videom. Böyle oyunları hep arıyorsan takipte kal ve sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak. Bay bay.
I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other Sugar Babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up? Please jump up, please jump up. 'Cause I'm Sugar Baby, the real Sugar Baby. All you other Sugar Babies are just imitating. So won't the real Sugar Baby please jump up? Please jump up, please jump up.